Dünkü meclisteki hareketlilik bugünün de gündem maddelerinden biri aynı zamanda. Çünkü ne olmuştu? Güvenlik soruşturması ve arşiv taraması kamuya atanacak olan kişiler için, ilk olarak atanacak olan kişiler için uygulanacak olan bir uygulama ve buna dair bir kanun teklifiydi. Buna muhalefet geçtiğimiz akşam hayır oyu vermişti. AKP'li, MHP'li isimler de içeride yoktu. Haliyle geçti, yani kabul edilmedi, reddedildi. Bunun üzerine bir anda tabii bir de karar yeter sayısı da isteyebilirdi mesela Cahit Özkan Grup Başkan Vekili AKP'nin, ama o da belli ki atladı. Sonrasında da canhıraş bir şekilde durumu döndürmeye çalıştılar. Maçı döndürmeye çalıştılar diye yorumları da yapılıyor biliyorsunuz. Ama maç oynanırken de kural değiştirildi diye de muhalefetin tepkileri var. Çünkü dün de bu konunun, bu kanun teklifinin tekrar görüşülmesi için yapılan oylamada AKP, MHP çoğunluktaydı, bir aradaydı, kabul ettiler. Ama bununla ilgili epey tepkiler var sevgili izleyiciler. CHP lideri Kılıçdaroğlu diyor ki mesela hiçbir darbe döneminde böyle bir vesayet görülmedi. Niye? Çünkü saraya Sayın Cumhurbaşkanı işaret ediyor. Onun baskısı olduğu için işte böyle bir şey yaşandı demekte. Yanı sıra bir de tabii Anayasa Mahkemesi'ni de konuşuyoruz. Anayasa Mahkemesi kapatılsın çıkışı Devlet Bahçeli'nin. Bu dikkat çekiyor. Buna ilişkin de bugün mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri. Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım demek doğru bir yaklaşım değildir. Demokrasiye inanmamak anlamına gelir. Bütün siyasal geleceğini de Sayın Erdoğan'la paralel kıldığı için Cumhurbaşkanı'yla Devlet Bahçeli bunu söylüyor diyor. Bu konu da dün Akşener'in sözleri üzerinden sorulmuştu Kemal Kılıçdaroğlu'na. Hani bir salvo olarak görülmüştü. Yeniden seçilebilmesi için Anayasa Mahkemesi'ni şimdiden haşlıyor diyerek de bir tepkisi vardı. Benzer bir okumayı yaptığını işaret ediyor Kılıçdaroğlu. Çünkü artık paralel görüyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın kaderiyle kendi kaderini demekti. Bir de üçüncü bir ittifak olma ihtimali nedir ne değildir? HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın tabii sözleri, önerileri vesaire bunlar da sorulunca bir ittifak ya iki ittifak var şu anda dedi Kılıçdaroğlu. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı. Zaman neyi gösterir bilinmez ama şu an iki ittifak var demekte, böyle bir cevap verdi. Benzer bir cevabı da şöyle verdi Akşener. Diyor ki şimdi gerçekten gerçek gündemi konuşmak çok pahalı ama biz bu tuzağa düşmeyeceğiz diyor. Yani üçüncü ittifak, ikinci ittifak, beşinci ittifak bunlar değil ki. Mesele ekonomi, mesele vatandaşın yaşadıkları demekte. Ekonomi demişken 128 milyar doları muhalefet sorup duruyor ya, bunu da Naci Ağbal'ın araştırdığı için görevinden alınmış olabileceğine işaret ediyorlar. Aslında bir çıkarım değil, bilgi olarak bunu ifade ettiğini söylüyordu ekonomi kurmayları muhalefetin. Buna ilişkin bir haber de var. Naci Ağbal evet milletvekilleriyle konuşurken araştırırız, bakarız, buna göre de sonucu paylaşırız minvalinde ifadeler kullanmış. Önemlidir. Hadi efendim, Haber Aktif'te şimdilik bunlar özet gibi gelsin ama daha da ayrıntısı var, başlayalım.